Geyik Gökçe'nin Orman Macerası. Bir zamanlar, yemyeşil, sakin ve huzurlu bir ormanda Gökçe adında genç bir geyik yaşarmış. Gökçe, ormanın derinliklerinde, ağaçların gölgesinde koşturmayı, nehir kenarında su içmeyi, kuşların şarkılarını dinlemeyi çok severmiş. Ancak bir şey vardı ki Gökçe'yi her zaman meraklandırmıştı. Ormanın öteki tarafında neler olduğuna dair hiç kimse ona bir şey anlatmamıştı. Bir sabah, Gökçe yine ormanın içinde koşarken bir grup kuşun yüksek sesle şarkı söylediğini duymuş. "Gökçe, Gökçe!" diye bağıran bir kuş sesi işitmiş. Başını kaldırmış ve bir minik serçe ona doğru uçarken şöyle demiş. "Gökçe, ormanın derinliklerine gitmek istemez misin? Orada harika şeyler var. Çok güzel hayvanlar, büyük göletler ve bilinmeyen birçok güzellik." Gökçe şaşırmış ama bir yandan da cesaretlenmiş. Bilinmeyen yerler, yeni arkadaşlar ve yeni keşifler. Belki de oraya gitmeliyim diye düşünmüş. Gökçe, ormanın derinliklerine doğru yola çıkmaya karar vermiş. Yol boyunca karşısına birçok orman sakini çıkmış. İlk olarak, gövdesi güçlü, kıvrak bir bükümde saklanan bir yılanla karşılaşmış. Yılan sakin bir şekilde Gökçe'ye bakmış ve şöyle demiş. "Merhaba Gökçe, nereye gidiyorsun böyle? Ormanın derinliklerine mi?" Gökçe biraz korkmuş ama yılanın sesindeki dostça ton onu rahatlatmış. "Evet, ormanın diğer tarafını görmek istiyorum. Orada neler olduğunu merak ediyorum" demiş. Yılan gülümsemiş ve Gökçe'ye bir tavsiye vermiş. "Unutma, her adımını dikkatli atmalısın. Ormanın derinlikleri güzel ama orada bazı tehlikeler de olabilir. Yavaş ve dikkatli git." Gökçe, yılanın söylediklerini hatırlayarak yoluna devam etmiş. Biraz ileride, ormanın çalılık alanında büyük bir tavşan, gözlerini kocaman açarak ona bakıyormuş. Gökçe, tavşana selam vererek yaklaşmış ve merakla sormuş. "Merhaba, sen burada ne yapıyorsun?" Tavşan gülümsedi ve şöyle dedi. "Ben buradayım çünkü bu ormanın her köşesinde yeni şeyler öğrenmek var. Bazen hızlıca koşar. Bazen de sadece sessizce durup etrafı izlerim. Hayatta her şeyin bir zamanı vardır. Acele etmene gerek yok." Gökçe, tavşanın söylediklerine kulak vererek biraz daha ilerlemiş. Derken, ormanın derinliklerine yaklaştıkça, büyüleyici bir ses duymaya başlamış. Bu, bir su şelalesinin sesiymiş. Gökçe hızla suyun sesinin geldiği yöne gitmiş ve bir şelale görmüş. Şelalenin kenarında, bir grup karınca, taşları yuvarlayarak suya doğru taşımaktaymış. Karıncalar, Gökçe'yi görünce heyecanla yanına gelmişler ve bir tanesi ona şöyle demiş. "Merhaba Gökçe. Biz karıncalar, her zaman birlikte çalışırız. Her birimiz bir görev alır. Birimiz yiyecek taşır. Birimiz yuva yapar. Birlikte çalışarak işlerimizi çok daha kolay hale getiriyoruz.
Bazen zor işler olabilir ama birlikte çalışmanın gücüyle her şeyin üstesinden gelebiliriz. Gökçe, karıncaların sözlerini çok beğenmiş ve bu durumu aklında tutmaya karar vermiş. Çünkü hep tek başına ormanın içinde koşar. Her işini kendisi yapardı. Oysa birlikte çalışmanın gücünü öğrenmek, ona çok faydalı olabileceğini düşündürtmüş. Bir süre daha ilerleyerek, ormanın daha da derinliklerine gitmiş. O sırada, büyük bir baykuş ağaçta sessizce duruyormuş. Gökçe, baykuşun yanına yaklaşmış ve ona şöyle demiş. Merhaba baykuş. Nereye bakıyorsun böyle dikkatle? Baykuş, gözlerini kocaman açarak Gökçe'ye bakmış ve şöyle demiş. Merhaba Gökçe. Ben her zaman geceyi, karanlık zamanları severim. Çünkü karanlık, her şeyin daha net görünmesini sağlar. Bazen hayatta zorlanırız. Karanlık zamanlar gelir ama unutma. En karanlık zamanlarda bile yolumuzu bulabiliriz. Düşünmek, sabırlı olmak ve doğru zamanı beklemek önemlidir. Gökçe, baykuşun söylediklerini düşündükçe içine bir huzur dolmuş. Ormanın derinliklerinde öğrendiği birçok şey vardı. Ama en çok, birlikte çalışmanın, sabırlı olmanın ve karanlık zamanlarda bile doğru yolu bulabilmenin ne kadar değerli olduğunu anlamıştı. O an Gökçe, ormanın derinliklerine yaptığı bu yolculuğun sonunda, ormanın diğer tarafına ulaşmaya karar vermiş. Tüm bu öğrendikleriyle geri dönmüş ve kendini çok daha güçlü hissediyormuş. Ormandan çıkarken, bir sonraki adımda hayatta karşısına çıkacak zorluklara karşı daha hazır olduğunu anlamış. Her şeyin bir zamanı ve yeri olduğunu artık biliyor ve ormanın derinliklerinden öğrendiklerini bir gün başkalarına da anlatmak istiyormuş. Gökçe ormanın dışına çıkarken, bir kez daha geri dönüp ormanın güzelliklerini ve içinde öğrenebileceği her şeyin ne kadar değerli olduğunu hatırlamış. Ve işte, Gökçe'nin orman macerası böyle sonlanmış. Gökçe, her yeni yolculukta öğrenmenin, keşfetmenin ve büyümenin ne kadar özel bir şey olduğunu anlamış. Birbirinden güzel, eğitici ve eğlenceli hikayeler için takipte kalın çocuklar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.